Tamam etmişsiniz ama bakayım sesinizden mi? Yo, yo alakası yok. Ee, 9 sonra bir daha geleceğim odanıza tamam? Tamam. Birlik gibi nice güzeller gördüm yoktur çivili gibi. Attım tekerden Ne zaman duruldu? Umut kaç kere kırılır? Sen kaç kere duydun? Bir insan kaç kere yıkılır? Hayli bir vakit alacak. Zemin olacak uç buradan buralar alev alacak Kaç kurtar kendini benden zihnim ruhunu esir alacak Hani saçını toplarken laflarken nasıl girer aklıma gün boyu oh. -oh. Kunun kaçtı bana son içim gidiyor yanımda günü geçiyor takvimden yapraklar düşmezken sen niye yüzünü düşürdün gülüm rüyalarını büyütür en güzel anılar boşver öldük zaten en güzeline döndük madem gel gidelim gördük zaten en kötüsünü Önüme dünya iser Tadı tuzu yok sen yokken Nefes alamıyorum elinden neyken Daha güzel mi var senden Aynalara Aşk sadece anlayana Güzel gözlüm sen bir yana Dünya senin manzaranda Cenneti tadarım boynunda Sır koynunda Ses yapmam Ortakop, ortakop. Sadece anlayana Güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranla Cenneti tadı